Arkadaşlar, bugün pijamaskelilerle hep birlikte parka geldik. Kertenkele çocuk, baykuş kız ve kedi çocuk. Hepsi bugün parkta hep birlikte eğleneceğiz arkadaşlar. Evet, kedi çocuk ve baykuş kız buradalar ve sallanıyorlar. Nerede Şila? Şila, sen düştün mü? Arkadaşlar, Şila düşmüş, onu alalım da pijamaskelilere verelim. Gel bakalım Şila. Niloya Şila'yı aldı ve
Niloya teşekkür ederim.
Önemli değil. Tospik. Arkadaşlar, Tospik de düşmüş. Gel buraya Tospik. Al bakalım kedi çocuk Tospik'ini.
Ben de burada kanat.
Arkadaşlar, bugün kertenkele çocuk da bizimle. Nereye gidiyorsun kertenkele çocuk? Seni yakalayacak Niloya. Niloya seni yakalayacak. Gel buraya. Hadi kayalım kertenkele çocuk. Kertenkele çocuk. Kertenkeleyi yakalayacağım arkadaşlar şimdi. Kertenkele çocuk, seni yakalayacağım şimdi. Benden kaçamazsın. Gel buraya. Arkadaşlar, kertenkele çocuk çok hızlı koşuyor ve yakalayamadım. Acaba burada yakalayabilir miyim? Baykuş kızı gördüm burada. Baykuş kız, yakaladım seni. Kedi çocuk. Biraz da kedi çocuğu yakalayalım. Kedi çocuk, nereye gidiyorsun? Arkadaşlar, kedi çocuk dönenceye bindi. Tospik'le birlikte.
Bir tane daha var burada.
Evet, gidelim de kertenkele çocuğu biraz salıncakta sallayalım. Kertenkele çocuk, beni de sallar mısın? Al bakalım Niloya'yı.
Ben sayayım.
Sallayalım hadi kertenkeleyi biraz. Yuhu, kertenkele çocuk da sallandı. Kertenkele sallanırken biraz da kedi çocuk ve baykuş kıza gidelim arkadaşlar. Dönenceye beni de alır mısınız?
Evet, alırız.
Evet, dönenceye Niloya ve Tospi'yi de aldık. Çok hızlı dönelim.
Arkadaşlar, bakın ben kanatlarımı açtım. Bakın ben de.
Baykuş kız kanadı. Kedi çocuk sıçraması.
Bilmem okudum.
Kertenkelenin neyi vardı baykuş kız? Kedi çocuğun sıçraması var. Baykuş kızın kanadı var.
Kertenkelenin de süper kasları vardı, görünmezliği vardı.
O zaman kertenkele çocuğun süper kaslarına doğru bir gidelim.
Evet.
Kertenkele çocuk süper kaslarını bize bir göster bakalım. Uçuyor musun? Arkadaşlar kertenkele çocuk uçuyor şu anda. Huhu!
Uy. Nasıl uçuyor?
Evet, uçuyor kertenkele çocuk. Arkadaşlar bugün parkta pijamaskelilerle çok güzel videolar çektik. Çok güzel oyunlar oynadık.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Seviyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.